Allah'ın selamı üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Bugün Mirkan kardeşimle şeytan neden ve hangi günahlar sebebiyle bizlere musallat olur? Bununla ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Evet, şeytan ne yaptığımızda bize musallat olur kardeşim?
Şimdi kardeşim, insanın başlarına gelenler kendileriyle yaptığı hata ve günahlardandır.
Evet.
Bizler Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de apaçık neyi haram, neyi helal kıldığını bizlere bildirmiştir. Lakin biz bugün Kur'an-ı Kerim'in anlamından mahrum kaldığımız için, içinde ayetlerden mahrum kaldığımız için, Allahu Teala'nın emirlerinden uzaklaştığımız için kimse bunların farkında değil ve bu şeytanların günahlar ile geldiğini apaçık ayetlerde bildirmiştir
Evet.
Allahu Teala bizlere.
Ayetlerde dediğiniz gibi açık bir şekilde Allah Teala bizlere hani ne yaparsan şeytan sana musallat olur. Ne yaparsan şeytandan korunursun diye Allah Teala açıkça bizlere bildirmiş. Dediğiniz gibi biz bunların manasından uzak kaldığımız için yani zannediyoruz ki kendimize sadece bir tane şeytan var.
Evet.
Yani başka bir şeytan yokmuş gibi öyle düşünüyoruz.
Evet.
Halbuki şimdi zikredeceğimiz ayetlerle bunun nasıl olduğunu, neden bizlere musallat olduğunu inşallah göreceğiz.
Evet. Bir hadis-i şerif söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Allah'ım sallallahu.
ahir zamanda Kur'an'ı şarkı türkü gibi okuyacaklar ama anlamlarından mahrum kalacaklar.
Evet.
Sadaka Resulullah. Biz anlamlarından mahrum kaldık Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin.
Doğru, evet. Geçelim o zaman ayetlerimize.
İnşallah kardeşim.
Estağfirullah. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Evet.
Kardeşim şimdi başımıza ne gelirse biz kendimizi sorgulamıyoruz.
Evet.
Başkasına yani ben yapmadım. Ben yani kendimizde aramıyoruz hatayı. Hiçbirimiz yani.
Öyle.
Aslında şeytan ne yaptı? Şeytan da aslında kendinde aramadı hatayı. Allahu Teala'ya iftira attı. Dedi ki sen beni azdırdın. Yani burada açıklamamız gereken konu şeytanın
Yani bizim kendi ellerimizle yap.
tabi yani bizim kendi ellerimizle yaptığımız hatalar yüzünden ama biz hatalarımızı kabul etmediğimizden yani nasıl söylesek şimdi?
Aslında şöyle söylesek doğru bir şey. Mesela eskiler hep şunu başlarına bir şey geldikleri zaman güzel bir laf söylerlermiş. Yani bugün ben ne yaptım da bugün benim tenceremdeki yemeğimin dibi tuttu veyahut yandı.
Evet. Evet.
Yani kendilerinde her zaman hata ve kusur aramış. Oysa bugün biz hiç kendimizde hata ve kusur aramıyoruz. Başımıza bir şey gelir, ya şunun yüzünden oldu.
Bu böyle olmasaydı böyle olurdu. Keşke bunu yapsaydım bu başıma gelsin. Halbuki değil yani. Sen bir şey yaptın, sen onu düşün. Ne yaptın ki bu başına geldi diye düşünmek lazım ki Allah Teala da zaten bize bunun böyle olduğunu yani. Normalde Allah Teala niye kula bela müsbet versin ki? Hani bir laf vardır ya, kulu azmadıkça Allah Teala bela yazmaz.
Evet.
Bu da böyledir yani.
Allahu Teala zaten hiçbir kuluna zulmedici değildir.
Elhamdülillah.
Geçelim kardeşim.
Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Süvarilerinle, yayalarınla onları yargıya boğ. Mallarına, evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez.
Şimdi bu ayette mallarına, evlatlarına ortak ol diyor.
Evet.
Şimdi zekat bize apaçık farzdır.
Farz. Evet.
Ve zekatımızı vermediğimizde vücudumuza bir şeytan geldiğini, ruhsatı olduğundan mallarına, evlatlarına ortak ol diyor Allah-u Teala. Bugün faizden bir para çektiğimizde, faiz yediğimizde ya da bir mal aldığımızda, bir eşya aldığımızda bu şeytanların mallarına ortak olduğunu Allah-u Teala bizlere belirtiyor.
Evet.
Ve evlatlarına ortak ol diyor. Bugün bir kimse, evli bir kişi başka bir kadınla zina ettiğinde direktmen nikahı düşüyor. Ve bunun nikah düştüğünden dolayı olacak çocukları yani özürlü olabiliyor. Çünkü Allahu Teala şeytana yetkiyi vermiştir. Çünkü sen Allah'ın kuralını çiğniyorsun burada.
Evet.
Allah'ın yasakladığı bir şeyi yaparsan şeytanı musallat edeceğini belirtiyor bizlere. Ve bu şeytanlara ruhsatı da Allahu Teala vermiştir. Vücudumuzda tahribat yaratabiliyorlar yani. Hastalıkların sebebi de bunlardandır.
Şimdi bir de şu ayet-i kerimede şunu görüyoruz. Yani Allah Teala şeytanları da sınıf sınıfa ayırmış. Yani nasıl ki mesela biz insanlardan nasıl bir askeri topluluk olduğu zaman mesela bir komutan bir asker varsa burada da görüyoruz ki şeytana mesela bir şeytan var, büyük şeytan, baba şeytan, bir de onun süvarileri var.
Evet.
Yani bunun atlıları. Küçük ondan daha art mertebede diğerlerinin üst komutada olan bir şeytan grubu var. Bunlar da ifrit deniliyor. Ve bunların da bir de yaylar. Bunlar da cinler topluluğu yani. Abi buradan da bu ayetten de anlıyoruz ki yani şeytan bu mücadeleyi tek başına yapmıyor.
Tabii.
Yani kendi evlatlarıyla, o evlatlarından olan evlatlarıyla böyle böyle mücadelesini yaptırıyor. Ve atalarının işlemiş olduğu günahların nasıl bize geçeceğini de Allah Teala bizlere zikrediyor. Nasıl ki hani bugün bazı insanlar şunu sorabilir. Yani atam yapmış da bana niye gelsin? Yani ben ne yaptım ki atamın yaptığı günah? Mesela benim babam zina yaptı diye niye şeytan gelip bana musallat olur? İnsan haklı olarak bu şeyi düşünebilir.
O olmuyor zaten. Şu şekilde söyleyebiliriz kardeşim. Mesela sen bir günah işledin. O vücuttan şeytan vücuduna yerleşti.
Evet.
Ve yerleşti, senin çocuğun oldu. Şeytan bizim kanımızda dolaştığı için senin o çocuğun senin maneviyatından, hayatta yaşadığın bazı eylemlerden, yüklemlerden benzetme olduğu için yani şeytan çocuğundan da ruhsatı oluyor. Ve o çocuğa da büyüdüğünde, biraz geliştirdiğinde, o günahı işlediğinde direktmen orada faaliyetini gösteriyor yani.
Aslında burada yani kimse kimsenin günahını çekmediğinden dolayı evlada günah değil de sadece belası geliyor.
Şeytan musallat.
Yani şeytan geliyor.
Evet, şeytanın musallatı geliyor. Evet.
Burada bunu anlamak lazım. Nasıl ki hani insan bunu da söylüyor. Neden gelsin? Şimdi bize babamızdan miras kaldığı zaman diyebiliyor musun? Niye bana miras kaldı?
Evet.
Bu mirası alıp yiyorsun, içiyorsun. Aynı şekilde babanın yapmış olduğu mesela vermiş olduğu eksik zekattan, yapmış olduğu diğer günahlardan dolayı sen de mükellefiyet altına giriyorsun. Bunlar için de gerekli olan bazı tövbeler vardır tabii, kefaretler vardır. Bunlar da bu şekilde yapılması gerekirdir.
İlla ki. Evet kardeşim.
Evet. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'e uymayan kullarına şeytanın musallat edeceğini şu ayetle belirtiyor. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelir, ondan uzaklaşırsa biz ona bir şeytanı musallat ederiz. De o ona can yoldaşı olur. Bu şeytanlar onları yoldan çıkarırlar. Ama onlar kendilerini hala doğru yolda olduklarını sanırlar.
Şimdi kardeşim bugün baktığımızda bazı hocaların muska yaptıkları ve şifa verdiklerine, o muskaların, bu muskaları takan kişilerin onları koruduklarını belirtiyorlar.
Evet. Evet.
Halbuki ki yani rızık verdiğini bahsedip yani o muskayı taktıran hocalar da var.
Var evet.
Halbuki ki şifayı veren sadece Allah'tır.
Amin.
Rızkı veren de Allah'tır. Sen buradan bir kere El Şafi isminden
Şirk.
şirke girdin.
Evet.
El Rezzak isminden de şirke girdin. Ve bu vücuduna bir şeytan yerleştirdin. Yani bu söylemek istediğimiz burada şifayı Allah'tan değil, seni o muskanın koruduğuna, onun şifa verdiğine, onun rızıklandığına inanıyorsun.
Yani burada hani diyor ya kim Rahman'ın zikrinden görmesine giriyor. Şimdi Allah'ın kitabına baktığın zaman dediğin gibi Rezzak olan Allah olduğunu göreceksin.
Tabii.
Şifa veren de yalnız Allah olduğunu göreceksin. Aynı şekilde fayda ve zarar da Allah olduğunu bileceksin. İşte sen bundan yüz çevirdiğin zaman ne yapıyorsun? Olmadık şekilde bir inanç şekline giriyorsun. Ve Allah Teala da senin yapmış olduğun bu kabahatten dolayı sana şeytanları musallat ediyor. Aslında burada sen hak ettin bunu yani.
Evet.
Çünkü sen Allah Teala sana bir kitap indirdi.
Sana dosdoğru yolunu gösterdi. Sen bu yoldan değil de sen başka yollara gitmeyi tercih ettin. Ve bunun karşılığı olarak da Allah Teala'nın da şeytana tanımış olduğu ruhsat, yani şeytan Allah Teala'dan bazı ruhsatlar istemişti.
Evet.
Bazı vaatlerde, dualarda bulunmuş. Allah Teala da bunun dualarını kabul etmişti. Aynı şekilde Allah Teala bizlere de nasıl korunacağımızı bizlere de öğretmiştir. Şeytana da bazı şeyler vaat etmiştir.
Tabii.
Şimdi o görevini yapıyor. Biz de görevimizi yapalım. Biz neden görevimizi yapmayıp kitaptan yüz çeviriyoruz da düşmanımız olan şeytana gülünç bir duruma düşüyoruz.
Evet. Evet kardeşim.
Şeytanların kime indiğini size haber vereyim mi? Onlar gerçeği ters düz eden, günaha düşkün olan her yalancıya inerler. Çünkü o iftiracılar şeytanlara kulak verirler. Esasen onların çoğu yalancıdırlar.
Şimdi şeytanların yalancılara, iftiracılara indiğini, bu insanların onlara kulak verdiğini. Şimdi kardeşim bu yalandan, iftiradan vücudumuza bir şeytan yerleşiyor.
Şimdi sen yalan söyledin, Allah Teala sana bir şeytan musallat ediyor.
Evet, evet kardeşim, aynen. İftira da attın, kınama da yaptın. Çünkü neden? Bu yapılmaya, İslam'da aykırı olan bir şey.
Evet.
Sen bundan uzaklaşırsan o vücudu, tabii, o vücuduna o şeytan yerleşir.
Ki ayet-i kerimede de sabitliyor yani Allah Teala.
Seni durmadan günaha sürükler. İftira attırır, yalan söyletir, zanda bulundurur ve bugün bir iftiranın yani ne kadar kötü bir şey olduğunu, sonunun ne kadar nereye gideceğini hiç yani düşünemeyiz. Bir iftiradan bir iftiradan bir yuva dağılabilir.
Düşünün.
Bir kişi hayatından olabilir. Yani bunları düşündüğümüzde yani bir iftira atacak ne var yani? Bir Müslüman kardeş bir Müslüman kardeşi için iftira aynen çok kolaylaşmış.
Ki iftira atmak da günümüzde çok kolaylaşmış.
Yani iftira söylüyor, yalan söylüyor, zanda bulunuyor. Yani öyle bir şey olmuş ki bire birse iki üç katıyorlar yani iyice abartıyorlar.
Mesela geliyorum, Allah muhafaza etsin. Ben sana diyorum ki Mirkan bak şu şunu yaptı diyorum. Mesela yapmıştı diyorsun diyorum. Sen de diyorsun ki evet bu yapar dediğin zaman dört şahitin olmadığı için direkt iftira.
Evet. Direkt zaten. Yani bu sebeplerden dolayı
Çok dikkat etmek gerekiyor yani bu konuda.
vücudumuzda şeytanı güçlendirdiğimizde, geçen bir video izledim kardeşim. YouTube'da denk geldim. Arkadaşlarımız da izleyebilir. Bir tane adam durağa gidiyor. Durakta 4 tane kişi var. Onlara diyor ki siz Müslüman mısınız? Evet diyor, biz Müslümanız diyor. Ben de şeytanım diyor. Adamın elinde bıçak var ve saldırıyor.
Allah Allah.
Yani öyle bir vücudunda güçlendirmiş ki gerçekten de şeytan yani. Bir insan zaten bunu yapamaz.
Yani tam şeytana dönüşüyor.
Tabi mümin bir kimse Allah'tan ve Allah'tan korkan bir insan gerçekten yani onu kötülüğü yapmaz yani. Bugün mümin bir kimse ne iftira atabilir? Allah'tan korkar. Ne yalan söyleyebilir, ne zanda bulunabilir.
Evet.
Ya zaten nasıl olabilir ki? Bak mesela bir vahşi hayvana bakıyorsun. Allah Teala şimdi rahmetini indirmiş yeryüzüne ve rahmetinin sadece bir parçasını yeryüzüne indirmiş. Vahşi hayvanlar bile bu merhametiyle yavrularına mesela süt veriyorlar, onları koruyorlar, kolluyorlar vahşi olmalarına rağmen. Bu da insan yani, bu da eşraf-ı mahlukat. Ya nasıl oluyor da bir anda size böyle katliam yapabiliyor?
Evet.
İşte burada aslında şunu aklıma geliyor mesela. Şimdi senin karşında bir tane düşmanın var, savaşmışsın ayrı. İşte bir de mesela günahları işlemişsin, işlemişsin, işlemişsin. O şeytan olmuş 1, 2, 3, 10, 15, 30 belki iş edecekmiş.
Bir seviyesi yükselmiş yani.
Senin için düşmanların kalabalıklaşmış. Ve bunlar senin vücuduna resmen giriyorlar. Yani vücudunda burada yer alıyor, burada yer alıyor. Güçleniyor. Sen Allah'tan uzaksın. Sen iyice zayıflıyorsun, onlar iyice yukarı kalkıyor. Şimdi böyle olunca artık ne oluyor? İnsani duygu bitiyor. Artık şeytan. Yani insan şeytan oluyor. Yani aslında yani Peygamber Aleyhisselam buyurdu ya, o gün ahir zamanda şeytan çarşılarda insan kılığında dolaşır.
Evet. Evet.
Kürsülerde başı sarıklı halde vaaz verir.
Evet.
Yani bunun sebebi işte görüyoruz ki işlemiş olduğumuz günahların haddi aşmalarının sebebiyle Allah Teala'nın vermiş olduğu ruhsatlarla şeytanlar geliyorlar, bizleri işgal ediyorlar.
Evet.
Bunların da çözümleri zaten inşallah bir dersimizde anlatacağız. Yani ne yaparsak
Ya şeytan apaçık bizi aldatmadan başka bir şey vaat etmez.
vaat etmez ya.
Bize cimrilikle korkudur, vesvese verir. Aman sen bu malını verme. Aman sen işte paran yoktur. Cimrilik, açgözlülük. Bunların vesvesesini verir yani. Şeytanın işi bu. Niye? Seni o şeyden korkutacak ki sana verdirttirmeyecek. Sana zekat da verdirttirmez. Faiz de çektirir. Yani niye? Çünkü senin apaçık bir düşmanın.
Onlar nasıl?
Neden düşmanın? Allahu Teala Adem babamızı, Adem Aleyhisselam'ı yarattığında meleklere ve şeytana dedi ki secde edin. Şeytan ne yaptı? Secde edenlerden olmadı.
Olur.
Kibirlendi.
Evet.
Ve Allahu Teala iftira attı. Sen dedi sen beni azdırdın dedi.
Evet.
Bugün yani bir kıssa var. Şöyle söyleyelim. Şeytan bir insanın peşine takılıyor. Bir bakıyor ki adam sabah namazını kılmamış. Öğlen geliyor bakıyor gene namazını kılmamış. Ondan sonra ikindinin neyin varıyor gene namazını kılmamış. Diyor ben bu adamla niye uğraşayım ki diyor ya. Ben bir kere Allah Teala'nın emrettiği şeye secde etmedim diyor. Bu insanlar zaten emri beş vakit emri yerine getirmiyor diyor yani.
Evet.
Böyle bir şeyde konuşuyor.
Yani onu aslında bu tür insanın kendisinden daha kötü durumda olduğunu görüyor yani.
Tabi kendisinden daha kötü durumda olduğumuzu bizlere apaçık belirtiyor bu kıssada.
Evet. Allah muhafaza etsin.
Allah muhafaza etsin bizleri kardeşim.
Faiz yiyen kimseler şeytan çarpmış kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların ticaret tıpkı faiz gibidir demeleri yüzündendir. Oysa Allah ticareti helal, faizi haram etti.
Faiz bize apaçık Allahu Teala bildirmiştir ki haramdır.
Haram.
Bu faizi çeken kimseler alan ve veren Allah'a ve Resulüne savaş açmaktadır.
Aynen. Ağırlısı.
Aynı. Bu sebepten dolayı da vücudumuza şeytan giriyor. Ama şu gün bakıyoruz ki ahir zamanda yani faizin hiç çekmesen bile tozuna gene bulaşıyorsun.
Tabii.
Telefonda fatura yatırıyorsun faiz. Bir şey yapıyorsun faiz.
Elektrik faturan gecikti mi?
Elektrik aynen her şekilde faize bulaşıyorsun kardeşim.
Faiz.
Çünkü niye? Yani bu sistem bunu gerektiriyor.
Evet.
Ama olmaması gereken bir şey.
Ve faizden giren insanların da nasıl şey yaptıklarını bize söylüyor Allah Teala.
Evet.
Tıpkı şeytan çarpmış olduğu gibi kabirlerinden kalkacaklarını.
İşte.
Ne kadar tehlikeli bir durum aslında yani.
Çok tehlikeli. Ama farkında değil insanlar.
Evet.
Olayın hiç hiç farkında değiller.
Bugün, bugün faiz reklamları o kadar had safhaya ulaşmış ki yani faiz şeyle kredi kartıyla kurban kesenler var desem inanır mısın kardeşim?
İnanırım kardeşim çünkü.
Yani adam kredi kartıyla kurban alıyor, kurban kesiyor. Bu kadar insanlara bu deccaliyet sistemi o kadar çok şeytan böyle süslü göstermiş ki yani haram resmen helal gibi gözüküyor.
Evet.
Kolay, rahat ama helal kolay olansa aslında çok zormuş gibi. Çok kötüymüş gibi gösteriliyor yani.
Aynen. Aynen.
Maalesef.
Maalesef o şekilde kardeşim. Bugün arıyorlar. Yani direkt seni arıyor. Sana haramı teşvik ediyor. Kredi kartı verelim, kredi kartı verelim yani. Burada yani Allah'ın adaletini, Allah'ın hükmü yani hiç kimse hakkıyla anlatmadığı için insanlar bu durumdalar. Bilseler, keşke Rabbime daha yakın olsalar. Açıp Kur'an'ı Türkçe mealinden okusalar, deseler bize Allahu Teala ne emretmiş, ne yasaklamış. Bilseler, bildirseler ailelerine, yakınlarına.
Evet.
İnşallah her şey çok güzel olur. İnsanlar hakkı anladıkça kardeşim.
İnşallah kardeşim.
Amin.
Öyle insanlar vardır ki hiçbir bilgiye dayanmaksızın Allah hakkında tartışıp durur. Her azgın ve hayasız şeytanın peşine takılır.
Burada şunu anlayabiliriz kardeşim. Allah hakkında hiçbir bilgiye dayanmaksızın tartışıp dururlar. Bugün insanların hadislere mevzu zayıf diye ayırıyor ama bu insanlara şunu sormak gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisleri söylediğinde sen yanında mıydın?
Evet.
Yanında mıydın kardeşim?
Değildi.
Değildin. Ve sen Allah'ı ve Resulünü yalanlamaktan dahi korkmaz mısın? Çekinmez misin?
Yani
Şimdi böyle yapınca da buradan da şeytan giriyor yani. Çünkü bunlar görmediler, kesin bir bilgiye dayanmadı ve üstüne üstlük Allah-u Teala'nın kitabında bildirmiş olmasına rağmen, o Resulüm ki kendi havasına konuşmaz ayetine rağmen demek ki buradan da şeytan bir ruhsat alıyor.
aynen kardeşim. O Resulüm ki kendi hevasından ve nefsinden konuşmaz. Onun her konuştuğu vahiydir. Şimdi gayipten bir haber verdiği zaman, gayipten bir hadis falan söylediği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani bu kişilerin kendi nefslerine ben bilirim, kendi nefslerine uyarak ben bilirim zannınca yalanlamaktan dahi korkmuyorlar.
Evet.
Yalanlamaktan asla yani bir çekinir insan ya.
Bu aslında şu tuzak,
Çekinir. Direkt dinden çıkıyorsun. Sen Allah'ı yalanlıyorsun.
hani bugün hadis usulü diye bir ders anlatıyorlar. Halbuki bu hadis usulü dersinin şu şekilde adını değişmesi lazım. Peygamberi yalanlama sanatı.
Evet maalesef.
Yani bu şekilde işte insanlara bunu öğretirken mesela din adına din öğretiyoruz gibi getiriyorlar. Halbuki bu usulle şeytan nasıl insana musallat olunur onu gösteriyorlar yani.
İnsanlar şunu diyemiyorlar kardeşim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Sadaka Resulullah. Bilgin, ilmin yarısı bilmemektir. Ben bilmiyorum diyeceksin kardeşim. Bilmediğin bir şey hakkında, bir konu hakkında. Yani bilmiyorsan bilmiyorsun.
Ne kaybedersin ki yani?
Ne kaybedersin yani?
Şimdi aksini söylesen çok şey kaybedersin.
Hiçbir şey.
Şimdi onun söylediği bir sözü yok söylememiştir desen bittin yani sen.
Dinden çıkıyorsun. Dinden çıkıyorsun kardeşim.
Evet. Ama oldu ki öyle bir şey oldu yani. Uydurma bir hadis bile gelse. Kardeş bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemişse doğru söylemiştir. Ben bu hadisi belki anlamadım.
Aynen bilmiyorum.
Bilmiyorum deyip geçeceksin. Ne kaybedersin ki kardeş?
Hiçbir şey kardeşim. İnsanlar bunun farkında değiller yani.
Evet. Şeytanların dost ve kardeşlerine gelince şeytanlar onları azgınlığa sürükler. Sonra da yakalarını bırakmazlar.
Burada şeytanların yani vücudumuzda güçlendiğinde yani şöyle söyleriz.
Evet.
Bir günahta ısrarcılıkla devam ettiğimizde o şeytanların vücudumuzda güçlendiğini ve tamamen insan şeytanına döndüğünü ve bugün bir tartışma olduğunda bu tartışmanın ardından bayağı bir olayların büyümesine sebep olacağını.
Bu aslında anlattığın şey gibi.
Çünkü insan şeytan olmuşsun. Gözün başka bir şey görmüyor. Yani bir
Aslında ben burada mesela bu ayeti anlamaları için bizi dinleyen kardeşlerimize Hazreti Süleyman Aleyhisselam bir filmi, o filmi izlemelerini tavsiye ederim. Yani biliyorsun Süleyman Aleyhisselam şeytanlar kontrol altına almıştı ve o dönemde gerçekten güzel bir film çekmişler. Bu filmi izledikleri zaman nasıl insanların ucuna şeytanlar giriyorlar, nasıl insanlara etkisini alıp da savaşıp kötülükler ortaya çıkartıyorlar, bunu daha iyi anlayabilirler.
kötülüğü.
Şeytan içki ve kumarla sadece aranızda düşmanlık ve kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan ve namazı kılmaktan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyorsunuz değil mi? Evet, ayetinde bir de içki ve kumardan girdiğini Allah Teala bizlere soruyor ve bununla da ne yapmamız, bize ne yaptırıyor yani?
Evet.
Bugün içki içen bir adam her şeyi yapabilir yani.
Tabii.
İçki içtiğin zaman zina da yapabilirsin kafan güzelken. Adam da öldürebilirsin rahatlıkla.
Adam.
Yine aynı şekilde kumar oynadığın zaman da kumarda kaybeden adam karşısındaki kazanan adama hiçbir zaman dost olmaz.
Tabii.
Hep yenildiği hırsaları ki zaten kumar masalarında biten çok cinayetler duymuşsundur sen de kardeşim.
Evet.
Ve Allah Teala mesela sen demin bir namazla ilgili bir kıssa anlatmışsın ya.
Evet.
Mesela ne yapmak istiyor? İnsanları namazdan alıkoymak istiyor. Neden? Çünkü Allah Teala bir ayetinde ne diyor? Namaz kötülüklerden alıkoyar. Şurada şunu da insan düşünmesi lazım. Şimdi bazı insanlar var görüyoruz. Adam namaz kılıyor. Ama yalan da söylüyor. Kumar da oynuyor. Zina da yapıyor. Ticaretinde dürüst de değil. Şimdi Allah Teala diyor ki namaz kötülüklerden alıkoyar. Ya ama sende bu var. Ya Allah'ın ayetinde sıkıntı olmayacağına göre demek ki senin kıldığın namazda bir sıkıntı var. Öyle bir namaz kılmak lazım ki o namaz seni eğer gerçekten kötülükten alıkoyuyorsa senin kıldığın namazdır. Namazın mesela şeyini de burada anlayabilir bir insan yani. Nasıl bir namaz kıldığını, nasıl bir namazı huş içerisinde olduğunu işte bu yapmış olduğu hayatlarına bakarak, işlerine bakarak gerçekten doğru bir namaz mı kılıyorum, yanlış bir namaz mı kılıyorum? Zaten Allah Teala bizlere gösterir. Yani biz kötülüklerden vazgeçtik, tövbe ettik.
Evet.
Şimdi tövbe edip Hakk'a yönelince, Allah'a sığınınca, tevekkül edince Allah Teala en güvenilir limandır.
Tabii.
Seni alır, kendisi muhafaza altına koyar. Yeter ki kullar tövbe edip Hakk'a yönelsinler. Şeytanın tuzaklarına baktığın zaman yani şeytana evet günahlar da gelebilir. Hatta biz insanız, hata da işlemiş olabiliriz yani.
Tabii.
Ama ne var? Çözüm de var.
Musa Aleyhisselam da günah işledi.
Evet.
Ne yapmıştı? Adam öldürmüştü.
Evet.
Ama Ya Rabbi ben zulmedenlerden oldum dedi. Tövbe etti.
Evet.
Ve diğer o kıssada o bir arkadaşı çağırmıştı onu. O sebepten dolayı onu öldürmüştü. Aynı olay yaşandığında da sen kötülerdensin, bu huyundan vazgeç diye de onu uyardı yani.
Evet.
Hatasını anladı. Bu şekilde olmak lazım.
Evet. Evet. Hata yapabiliriz ama hata yapanların en hayırlıları da hatalarından dönüp tövbe edenlerdir.
Evet.
Bunu da unutmamak lazım.
Ey müminler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Şimdi bu ayet-i kerimede kardeşim,
Bu ayet-i kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine okuduğunda sahabiler diyor ki nasıl koruyacağız ya Resulallah?
evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allahu Teala'nın emirlerini uygulattıracaksınız. Yasak kıldığını yasak kıldı diye söyleyeceksiniz, men edeceksiniz yani. Bu şekilde belirtiyor bizlere.
Zaten nasıl olur ki şimdi bir baba olarak mesela düşündüğün zaman bir evlatının ateşe girmesini mesela gözünün de yanmasına kim müsaade eder ki bu dünya? Bugün mesela görüyoruz adamın çocuğun ayağı kanası adam yatamıyor. E kardeşim sen şimdi dünya akışında bu çocuğunu rahat bırakırsan, başıboş bırakırsan yarın bir gün ahiret azabı daha kötü ve ateşin nasıl bir şey olduğunu Allah Teala bize söylüyor. Bak. O öyle bir ateş ki yakıtı insanlar ve taşlar. Subhanallah yani. Bu ateşten nasıl orada sen evladını muhafaza etmezsin? Ya bugün evladı uykusundan uyanmasın, uykusu bölünmesin, rahat uyusun diye sabah namazına kaldırmayan anne babalar var. Şimdi bu mu çocuğa fedakarlıktır? Yoksa onu namaza kaldırıp ahiret için hazırlamak mı senin çocuğuna iyiliğindir?
Tabii.
Yani burada biz elimizden geldiği kadar ben kendim yapıyorum, namazımı kılıyorum deyip de sen aileni boşlayamazsın.
Evet.
Namazı Allah Teala emrettiği gibi onları sakındırmamız gerektiğini de Allah Teala bizlere emrediyor. Yani çözüm bu. İyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. Sadece kendimizde yani etrafımızdaki herkes. Yani bugün komşumuzun evinde ateşi yanıyor, bizim haberimiz yok.
Evet.
Yani sen onlardan da mesulsün. Sen hakkı ve hakikati ulaşmakla mesulsün. Hele ki bu davada olan kardeşlerimiz. Yani bu, çünkü bu öyle bir dava ki yani bunu böyle bir cemaat, bir tarikat gibi bir olay değil yani. Hani sen gelesin şu cemaatten çıkasın da başka bir cemaate gidesin olur diye diyebileceğimiz bir durum yok yani. Şimdi buraya herkes gelmekle mükellef. Bu farzdır herkese, her Müslümana. Şimdi bir adam buraya geldiği zaman karşındaki komşusundaki insan da buraya çağırmak zorunda yani.
Tabii.
Ve o icabet etmedi diye onu da terk edemez yani. Bu çünkü bu iman meselesidir. Buranın terki küfürdür. Buradan başka kapı yoktur. Yani ahir zamandaki Nuh'un gemisi burasıdır.
Yoktu.
Şimdi komşumuz diyoruz, ailemiz, akrabamız diyoruz. Ama Nuh'un gemisine kendimiz binmişiz. Ya bizim komşumuz, ya bizim annemiz, ya babamız. Bunlar için de çaba ve gayret göstermeliyiz.
Şimdi insanlar şunun farkında değiller. Şeytan bize apaçık düşman.
Evet.
Biz yani şeytanla savaşımız. Kendi nefsimizle, kendi yani içimizdeki savaş şeytanla bir savaştır. Bugün bir kardeş bir kardeşine düşman olmuş. Bugün fıkralara ayrılmışız.
Evet.
Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi. Yani bir bakıyorsun o onun hakkında bir tartışma yapıyor, o onun hakkında. Halbuki Bizim babamız Adem Aleyhisselam. Hepimiz bir yerden gelmeyiz yani.
Ya,
Ama görüyoruz ki fıkra fıkra ayrılmışız. Birbirimize düşmanlık ediyoruz yani.
evet.
Bu şeytanın oyunundan başka bir şey değildir yani.
Değil yani biz üzülüyoruz yani. Şimdi bizim amacımız, derdimiz ya gelmiyorsa gitsin cehenneme biz diyemiyoruz yani. Çünkü bizim şeytana bırakacak bir adamımız daha yok.
Diyemeyiz.
Yani bir kardeş, hepimiz Ademoğlu değil miyiz?
Evet.
Bizim buna bir müsaademiz, bir müsamahamız yok. Yani biz insanların küfre düşmesine sevinmiyoruz. Ayrılsın, gitsin ne yapıyorsa yapsın deme gibi bir lüksümüz de yok. Zaten bu Müslüman ahlakına sığmaz. Ama ne yapmamız lazım? Dediğimiz gibi yani onlara elimizden geldiği kadar.
İnşallah kardeşim bitti.
İnşallah.
Allah'ın selamı üzerinize olsun kardeşlerim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere inşallah.